17 Aralık Büyük Yolsuzluk Operasyonu sonrası emniyette kıyım yaşanıyor. Şu ana kadar 20 binden fazla polis sürüldü. 30 polis müdürü ise ihraç edildi. İhraç edilenler arasında dönemin Mali Şube Müdürü Yakup Saygılı ve Mali Şube'den sorumlu İstanbul Emniyet Müdür Yardımcısı Mahir Çakallı da bulunuyor. İçişleri Bakanı Efkan Ala ile İstanbul Emniyet Müdürü Selami Altınok arasında geçen bir telefon görüşmesi internete sızmıştı. O konuşmada birini Hizan'a, birini Fizan'a sürdük şeklinde tabir edilen müdürlerden birinin de Saygılı olduğu iddia edilmişti. Yakup Saygılı'nın operasyon sonrası iki kez görev yeri değişmişti. Mahir Çakallı ise bu alanda rekor kırdı. 3 haftada 5 kez farklı yerlere atandı. Hakkında 20'ye yakın memuriyetten ihraç davası açılan Yakup Saygılı, Başbakan Erdoğan'a kendisini hedef gösterdiği iddiasıyla 50 bin liralık tazminat davası açmıştı.